Herkese merhaba. on sekiz Temmuz yirmi dört Temmuz arası haftanın enerjilerinden ve burçlara olan etkilerinden bahsedeceğim. Öncesinde doğduğumuz andan itibaren hayata geliş amacımızı ve nasıl bir karaktere sahip olduğumuzu, en önemlisi kaderimizi gösteren bir haritanın olduğundan bahsetmek istiyorum. Biz buna astrologlar olarak biz buna natal harita diyoruz. Doğum haritası diyoruz. Ve her şeyin bir doğum haritası var. Her başlangıcın, her anın bir doğum haritası var. Sadece insanlarla sınırlı değil, şirketler, ilişkiler, bir arabayı aldığınız anın bile doğum haritası var. Ve o e, arabadan nasıl nasipleneceğiniz, bir işe girdiğinizde, bir yeni bir olaya, yani yeni bir şeye başlangıç yaptığınızda o işin size ne vereceğini, nasibinizin orada ne olduğuna işte o anın haritasıyla bakıyoruz. Gökyüzünün anlık hareketlerini takip ederek bizlerin yaşamına yansımasına ve yorumlamasına işte bu noktada da astrolojiden destek alıyoruz biz astrologlar. Gelelim bu haftanın enerjilerine. Aslında haftaya çok sert bir giriş yapıyoruz. Pazartesi gününden itibaren Merkür ve Plüto karşıtlığı haftanın ilk üç gününe damgasını vuruyor. Güneş Plüto karşıtlığı Salı günü, Merkür Plüto karşıtlığı Pazartesi günü. Enerjiler çok sert ve yıkıcı olabilir. Bazı otorite figürleriyle ciddi tartışmalar içerisine girebilirsiniz. Ee, bu noktada manipülatif ve sert söylemlerden uzak durmanız gerekiyor. Çünkü güç Plüto tarafında biliyorsunuz. Eğer bu noktada sağlam bir planınız, sağlam bir açıklamanız, sağlam bir altyapınız yoksa kesinlikle otoriteyle sert tartışmalara girmeyin. Duygusal söylemlerden, yani dip noktada sağlam temeli olmayan her şeyi sarsacak anlamına geliyor bu karşıtlık. Bu noktada buna hazırlıklıysanız eğer, otorite sizi sorguladığında cevaplarınız elle avuçta tutulabilecek bir dataya, veriye ve gözlem analize dayanıyorsa evet, otoriteden onay alırsınız. Fakat duygusal empati yapmadan sadece e, egosal davranışlar içerisine girmek bu açılardan olumsuz etki alacağınıza işaret ediyor. Özellikle özel hayatlarımızda olan eril figürlerle gerginlik yaşama e, potansiyellerinden bahsediyor. Tabii ki yengeç ve oğlak aksı iş ve ev arasındaki dengeden bahsediyor.
Ee, biraz eşlerimizi alttan alma, al, almaya çalışabiliriz. Ee, işte o dönemde enerjiyi iyi yönetmemiz gerekiyor. Kadın erkek fark etmez. Ee, özellikle bu açılara maruz kalanlar, işte Koç, Terazi, Yengeç, Oğlak aksında olan burçları yerleşmiş olan kişisel gezegenleri olanlar e, bu noktada sert açılar alıyorlar. E, ve bu ağır etkilerin altında çok duygusal tepkiler vermemeye, patlamamaya dikkat edin. Karşı taraflar, yani en ufak soruna karşı bitirme enerjisi hakim. E, birçok ilişki bitebilir. E, bu iş anlamında da, ikili ilişkiler anlamında da, arkadaşlık anlamında da birçok ilişki bitebilir. E, bu noktaya dikkat etmek lazım. Aynı zamanda da özel hayatın dışında kolektif alanda da kazalar, patlamalar ve e, yangınları tetikleyecektir diye e, yorumluyorum ve sonrasında bunu iptal diyorum. <coughs> Bu noktada dikkat etmekte fayda var. Bu ağır gökyüzünün etkileri aslında tüm haftayı etkili etkisi altına alıyor olacak. E, takıntılar, güç kontrolü, e, ondan sonra kaygı enerjisi, e, ağır bir şeyin içerisinde, yani manipülatif bir enerji, anlatabiliyor muyum? Yani kafanızda kurduğunuz şeyin esiri de olabilirsiniz. <coughs> Bu noktada enerjiyi iyi yönetmeniz gerekiyor. Ve yirmi iki Temmuz itibariyle Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Bu noktada iletişimi, eğlenceyi ve kendimize olan güvenimizi tazeliyor olacağız. Ee, ve birazcık olsun rahatlıyor olacağız. Ee, ancak kolektif alanda önümüzdeki bir ay boyunca Güneş'in Aslan Burcu seyrinde ateş elementi bir burca geçtiği için yangınlarda bir artış olacağını söyleyebilirim. Merkür ile Jüpiter arasındaki olumlu açı e, yepyeni fikirler, e, iletişimle ilgili konular, yeni başlangıçlar, eğer elinizde biriktirdiğiniz yaratıcı, e, kreatif şeyler, e, bunlarla ilgili başlangıçlar yapılabilir. E, hafta başındaki gergin enerji, e, sorunu çözme enerjisine, işbirliği, e, uzlaşma, belki de affetme enerjisine e, dönüşebilir. Bu noktada herkesin hayrına gerçekleşmesini diliyorum. Şimdi gelelim burçlara etkilerine. E, burçları özellikle yükselen ay ve güneş burcunuza göre okumanızı ya da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki YouTube videosunu yüklediğimde de blog yazımda da detaylı açıklamalar var. Yükselen koç için e, bu hafta aşk haftası. Aşk sezonu sizin için başlıyor yükselen koç burçları. Neredeyse e, havalar ısınmaya başladığı andan itibaren rutinleriniz yavaş yavaş eğlence, hobi ve aşk alanına kayıyor.
Ee, bu süre zarfında geçtiğimiz dönemlerde çok çalışmış, yorulmuş, hatta ekstra mesai yapmak zorunda bile kalmış olabilirsiniz. Ee, bu hafta itibariyle sosyalleşmeye başlıyorsunuz sevgili koçlar. Boğa burçlarına geldiğimizde bu hafta itibariyle sevgili boğa burçları ev, aile konuları gündem oluştururken e, ailenizde fazlaca vakit geçirmek zorunda kalabilirsiniz. Bazı boğa burçları ev tadilatı, işte evi yenileme, evde vakit geçirme ya da ev alım satım gibi konularla vakit geçirebilirler. Bilinçaltı konuları devreye girecek. Ee, mesela eski şeylerden kurtulmak isteyeceksiniz. Belki de eski anılardan, eski olaylardan, o, o ana kadar getirdiğiniz birçok problemi geride bırakmak isteyeceksiniz, arınmak isteyeceksiniz. Bunun için de aslında tam zamanı sevgili boğalar diliyorum. Keyifli haftalar diliyorum. İkizlere geldiğimizde sevgili ikizler bu haftadan itibaren kısa yolculuklar, kardeşler, iletişim, e, ticaret, belki de araba alım satımı gibi konular sizin hayatınıza giriş yapıyor olacak. E, hem sıklıkla yolculuk yapmak zorunda kalabilirsiniz. Hani seyahat etmek zorunda kalabilirsiniz. Bir yere gidip gelmek zorunda kalabilirsiniz. Organizasyonlar yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ee, birçok şeye siz liderlik etmek zorunda kalabilirsiniz. Kardeşinizle ilgili e, bir, e, bazı konular önderlik, liderlik yapmak zorunda kalabilirsiniz. E, tabii ki bu konuların içerisinde işte eski eş, dost, arkadaş ya da kardeş ile ilgili iletişiminizde eskiden gelen bir e, konu ya da konulardan söz konusu size yeni bir iş fırsatı gelebilir. Sürprizlere açık olun diyorum sevgili ikizler. Yengeçlere geldiğimizde bu hafta sevdiğiniz bir arkadaşı, arkadaşınızdan ya da partnerden, partnerinizden, ilişkinizden ayrılmak ya da uzaklaşmak zorunda kalabilirsiniz. Aslında seçim yapmanız gereken bir noktada olacaksınız. Net kararlar almanızı e, bu hafta çok fazla tavsiye etmiyorum. Biraz akışına bırakın bazı şeyleri. Maddi konular odak noktanız olacak. Çünkü Güneş ikinci evinize giriyor. Parasal konular hareketlenecek. İşle ilgili birçok konuda destekleniyorsunuz. Ee, bir karar aşamasındaysanız eğer sakin kafayla düşünüp onun uzun vadeli olup olmadığını değerlendirin lütfen. Ee, nakit ihtiyacınızla ilgili değerlendirmeleri bu haftada yapabilirsiniz sevgili yengeçler. Aslanlara geldiğimizde sevgili aslanlar, artık sizin zamanınız başlıyor. E, adeta parladığınız bir döneme giriyorsunuz. Tabii ki ben de bir aslan olarak Yılın e, güneşin Aslan Burcu'na geçmesi dönemini <laughs> bekliyorum her şeyden önce. Sevgili aslanlar, adeta gözler sizin üzerinde olacak. Hem sosyal e, hem arkadaş çevrenizde hem iş çevrenizde ilgi odağı haline geleceksiniz. E, bu haftaya adım attığınız anda günlük işlerinizi kendinizi toparlamaya çalışırken bulabilirsiniz. E, bu da size çok e, angarya gelebilir. Yani e, fazla bir şeylerle uğraşmak istemeyebilirsiniz. E, bu noktada ayın on dokuzundan sonra, yani Temmuz'un e, on dokuzundan sonra Salı gününden itibaren sizin döneminiz yavaş yavaş başlıyor. Sevgili aslanlar, şans getirsin size güneşin aslan seyri. <coughs> Başak Burcu'na geldiğimizde bu hafta kendinizi dış dünyadan izole etmek isterken bulacaksınız sevgili Başaklar. Her alanda geri çekilmek ve bazı şeyleri gözlemlemek isteyeceksiniz. Ee, Başaklar bu hafta izin almak isteyebilir, dinlenmek isteyebilir, ee, fazla işle uğraşmak istemeyebilir. Tabii ki bu dediğimiz şey düşünebilirsiniz. Allah Allah, Başaklar çalışmak istemeyecek mi? Evet, bu hafta e, değişmek istemeyecekler, çalışmak istemeyecekler. Çünkü kafası, kafalarında e, kavak yelleri esiyor sevgili <coughs> Başak Burçlarının. Çok özür dilerim, hastalığımdan dolayı böyle öksürüyorum arada. Kusura bakmayın, video çekmeye engel olamıyorum kendime. E, paylaşmak, bilgi paylaşmak benim için çok önemli. E, hayatınızda olan değişim rüzgarları sizi biraz e, duygusallaştırabilir. Bu noktada ani kararlar almamaya çalışın e, ve biraz dinlenmenizi tavsiye ediyorum sevgili Başaklar. Terazi burçlarına geldiğimizde tabii ki güneş ateş elementine geçtiği için bu noktadan en iyi faydalanan burçlar arasında hava elementi burçları var. Bunların içlerinde en şanslısı ikizler ve terazi burçları. Şimdi haftanın ilk yarısı iş ve kariyer alanında e, bir süredir bunaldığınız konularla ilgili bir rahatlama enerjisi var. E, üzerinizden bir nebze yük hafifleyebilir. E, haftanın ikinci yarısından itibaren de sosyalleşeceksiniz. Arkadaşlarınızla vakit geçireceksiniz. E, aynı zamanda da hayatında e, birisi olmayan, yalnız olan terazileri aşk kapıyı çalıyor diyebilirim. E, aşk başlayabilir. Özellikle arkadaş çevrenizden gelen, arkadaş ortamında tanıştığınız kişilerden e, böyle antenleriniz açık olsun diyorum sevgili teraziler.
Hayatında aşk olan teraziler ise e, bu ilişkinin daha da sağlamlaştığını gözlemleyebilirler. Gelelim akrep burçlarına. Akrep burçları bu haftadan itibaren hem güçleniyorsunuz hem de duygusal anlamdan hassas bir döneme giriyorsunuz. İş ve kariyer konuları her zamankinden fazla odağınız haline gelirken o alanda imza atacağınız bir başarı olacak sevgili akrepler. Öte yandan emek verdiğiniz, harcadığınız, kendinizi böyle paraladığınız konularda da çok böyle anlat, anlaşılmadığınızı, anlatamadığınızı kendinizi düşünebilirsiniz. Bu noktada hassas, hassaslaşabilirsiniz. Biraz dikkatli olun söylemlerinizde. Akreplerin dili sivridir. Kendinizi ifade ederken karşı tarafı kırmamaya dikkat edin. Yay burçlarınıza, yay burçlarına geldiğimizde finansal anlamda sıkışmış ve bunalmış hissediyorsunuz kendinizi sevgili yay burçları. Ee, daha önce yaptığınız yatırımlar artık böyle bir dar boğaza gelmiş olabilir, zorluyor olabilir sizi. Sakın sakın ha sakın özellikle bu hafta ve bu dönemde tekrar bir yatırım içerisinde e, yatırım içerisine girmeyin. Çünkü riskli konular sizin için biraz tehlikeli bu aralar. E, İş ve kariyer alanında bazı fırsatlar yakalayacaksınız. Ee, bunun aslında böyle inanamayacağınız bazı fırsatlar olabilir. Bu noktada şansınıza güvenip devam etmenizi e, öneriyorum sevgili yay burçları. Oğlak burcuna geldiğimizde Oğlak burcu bu hafta ikili ilişkilerini biraz e, süzgeçten geçirecek. Eşiyle olan sorunları, evli olan Oğlak burçları eşiyle ilgili e, süreçlerini gözden geçirecek. İşte masaya yatıracak. Gel bakayım şöyle karşıma bir konuşalım diyecek belki partnere bu hafta. Bolca konuşacağınız bir hafta sevgili Oğlak burçları. E, haftanın ilk yarısı biraz zorlansanız da bu konularda ikinci yarısında nispeten rahatlayacağınızı söyleyebilirim. Finansal konulara e, daha çok kayacaksınız. Yani nasıl e, nasıl maddi alanımı genişletirim, nasıl daha çok para kazanırım gibi konulara daha çok eli, e, yani ilişki problemini çözemediğinizi düşünüyorum bu hafta. Çünkü sert ataklar, e, sert girişimlerde bulunmayacaksınız. Fakat hani ilişkiyi masaya yatıracaksınız. Ama daha sonrasında konu finansa kayacak ve e, bu alanda enerjinizi tüketmek isteyeceksiniz sevgili Oğlak burçları. Kova burçlarına geldiğimizde tabii ki bu hafta sizin için çok yoğun geçecek. Çünkü karşıt burcunuza Güneş giriyor. Arkadaşlarınızla bolca vakit geçirebilirsiniz. Çocuklarla ilgili etkinlikler planlayabilirsiniz. Birlikte vakit geçirmek isteyebilirsiniz. İş alanında yeni projelere dahil olabilirsiniz. Siz yeni projeler üretebilirsiniz. Sorumluluklarınız artıyor bu dönemde. Tabii ki kova burçları bunu kesinlikle <laughs> Kabul etmeyecektir ama biraz sorumluluk almaya başlamanız gerekiyor ya da aldığınız sorumlulukları devam ettirmeniz gerekiyor. Satürn Kova'dan daha çıkmadı, hatırlatırım. Önümüzdeki dönemde birçok kova için yepyeni kişilerle yepyeni başlangıçlar yapma fırsatı e, gelecek. Başlangıç yapan kovalar için de bu durumu sabitleştirme enerjisi aktif. E, keyifli yorulmalar diliyorum sevgili kovalara. Balıklara geldiğimizde bu haftanın konusu günlük rutinleriniz. E, artık yavaş yavaş hız kazanmaya başlıyor. Ufak tefek sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Yani sağlıkla ilgili, sağlığınızla ilgili adım atmak, kendinize daha bakmak, kendinizi daha sağlıklı hissetmek için neler yapabileceğinize odaklanmak gibi konular giriş yapıyor hayatınıza. Eğer hani günlük rutin düzenli aldığınız ilaçlarınız varsa bunları hani aksatmadan almanızı, devam etmenizi tavsiye ederim. Günlük rutinleriniz artarken her zamankinden daha fazla çalışacaksınız sevgili balıklar. Bunun için hazırlıklı olun diyorum. Keyifli haftalar, keyifli dinlemeler, çalışanlar için keyifli yorulmalar, dinlenmek isteyenler için keyifli dinlenmeler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sevgiler.